Merhaba TuruncuLevye.com takipçileri, FIFA 15 kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıralamayı karşınızda görüyorsunuz. 12. sıraya kadar düştük. 7 maçın ardından 2 galibiyetimiz, 1 beraberliğimiz, 4 tane de mağlubiyetimiz var. Özellikle son bölümde gördüğünüz üzere hakem hatalarından çokça yandım. Onunla ilgili basından gelen soruları da cevapladım. Yani basın açıklamamı da yaptım. Merhaba arkadaşlar. Çok uzun konuşmayacağım. Sorularınızı cevaplayacağım gene ama kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Biliyorsunuz hakemler hakkında konuşmayı çok sevmem. Çok fazla konuştuğumu göremezsiniz hakemler hakkında ama son haftalarda yaşanan olaylar artık illallah dedirtecek cinsten yani. İnanılmaz hakem hataları oldu. İnanılmaz hakem hataları oldu. Yapılan fauller verilmedi. Penaltı olur olmaz tartışılır ama inanılmaz hatalarla dolu bir haftayı geride bıraktık. Arka arkaya yapılan bu hatalar sadece bize yapılmadı tabii yani. Ben sadece burada kendi takımım adına konuşmuyorum yani. Sevgili Merih Hoca, Merih Dursun Hoca'nın da verilmeyen net bir golü var. Yani o maçta da hakem hatası bariz bir şekilde görülüyor. Yani sadece bize yapıldığı zaman çıkıp burada ötmüyoruz. Herkesin hakkını savunuyoruz. O pozisyonu açın bakın, buz gibi gol. Verdi mi hakem? Vermedi. Yani genel olarak Türk futbolunun hakemlerin kendini geliştirmesi lazım. Ayrıca sağda solda tartışmalarla ilgili yapılan haberleri görüyorum. Yok şöyle konuşmuşum, yok sinirlenmişim, yok böyle olmuş, yok şöyle olmuş, futbolcuya atarlanmışım da bilmem ne de. Bunlar tamamen asparagas. Kesinlikle öyle bir şey yok. Takım içi uyumumuz gayet iyi. Takım da ben de inanıyoruz ki yüksek bir çıkış elde edeceğiz. Bazı spor mensubu gazeteci arkadaşlarımız, gazeteci büyüklerimiz de Eskişehirspor'un artık değişmeyeceğini söylüyor.
Oyun öyle bir oyun çünkü.
Eskişehirspor'da bir değişiklik olur mu?
Oynanan oyun öyle bir oyun. Yok, Eskişehir'de ben bir değişiklik olacağını düşünmüyorum.
Ama yanılıyorlar. Galatasaray maçında olmadı. Birkaç maç sonra en kötü sezon sonuna kadar görecekler. Ligde o günden bugüne Beşiktaş birinciliği ele almış. Fenerbahçe ben baktıktan sonra bir kere bile kazanamamış. 4 maçta 4 galibiyeti vardı. 7 maçta 3 beraberliğe kadar çıkmış. Galatasaray, Gaziantep, Fenerbahçe'nin durumu aynı Beşiktaş'la beraber. Bursa var hemen arkalarında. Karabük var, Akhisar var. Trabzon 8. sırada, Sivas 9. sırada. Bizim maçımız Galatasaray'la. Yani liderliği zorlayan takımlardan bir tanesiyle. Ama dediğim gibi korkum yok. Yeni bir taktik anlayışa gittik. Bu tabii zaman alacak bir süreç. Ama takımım güçlü değil. Güçlü olabilir belki ilerleyen dönemlerde. Göreceğiz. Göreceğiz. Bize neler getirecek bu maç. Galatasaray için belki sıradan bir gün ama Eskişehirspor için önemli bir gün bugün. Galatasaray deplasmanına çıkacağız. Umalım da çok iyi bir kadrosu olmasın şu an Galatasaray'ın. Sakat oyuncusu çok olsun. Kart cezalısı olsun. Şu an Galatasaray'ın kadrosunu görmek için bekliyorum ara ekranda. Anladık. Vurgulamayın. Biz 12. sıradayız. Onlar 2. sırada. Anladık. Danimo. Evet. İnan, Melo, Amrabat, Emre, Umut Bulut, Olcan Adın, Teye, Zeboe. Evet. Melo'nun olması kötü. Melo korktuğum bir isim. Orta sahada dengeyi sağlayacak isim. Maçı akşam yapmıyoruz. O kadar bile sallanmıyor yani takım. Yani maçı akşam yapmıyoruz. Niye yani akşam yapıyoruz? Galatasaray maçı hep akşam olur. Bindirme var orada. Onu gördü.
Sissoko.
Bir bindirme daha.
And in goes the cross.
Vur ona.
Oh, the keeper got a touch to it to make the save.
Aman çok tehlikeli geldik. Bravo.
And the player hasn't <laughs> had to move very far to get that ball.
Çok iyi. Yok offside. Offside yok.
Funes Mori.
Hadi Mori yavrum. Hadi Mori yavrum. Güzel çalım. Bravo Mori. Oha ona değil be.
Sissoko.
Vur.
And he shoots. There's still a chance after that save.
Ay seken topa vursak. Deplasmanda hemen hızlı bir golle sonuca gidebilirdik. Ya arkadaşını ittin pres yapacağım derken.
The opposition back off. They could be in trouble when the ball gets to here. And here's the cross.
Hayır.
Hit the bar. And it's a header.
Hayır.
Back off the bar.
İnanılmaz iki pozisyon. İnanılmaz iki pozisyon. Gerçekten de melekler mi korudu ki? Birileri korudu.
Bounced across.
Şans bu dakikalarda yanımızda. Arkayı çok boş bıraktık çocuklar.
Here is Eboué.
Aman dikkat, Galatasaray affetmez vallahi bir daha aynı hatayı. Galatasaray bölümde etkisini hemen ortaya koydu.
It's a good ball. They could be in. Here's the chance.
Açıkçası Boffin'i çok zorluyorlar şu an. Yani yedik yiyeceğiz gibi bir havaya büründük. Bravo Özkan. Bravo Özkan. Eboy da hızlıdır gerçi. Bravo.
Into the face of the opposition.
Tamam, taç taç taç.
Well, that'll be a throw.
Taç bizim çocuklar. Bravo.
Well, the throw cut out.
Harika bir taçtı gerçekten. Müthiş bir taçtı yani. Kol kaslarına Allah derman vermesin.
Good link up.
Bravo. Hiçbir şey yok hoca. Artık hakemlerden daha fazla çekmek istemiyorum. Ona değil be. Kime pas atıyorsun?
He's read it and cut it out.
Ona değil.
Felipe Melo. Great pass.
Ya ona değil ya.
Got away.
Gel nereden atağa gole çevirdi adamlar.
That's another goal from a player that's
Atak olan onlar, savunmasına açık veren gene benim yani.
Done himself justice. He's proved that he was worth all the effort to bring him to.
Hadi Mori. Hoca!
he's taken it away there with a very good tackle.
Hoca! Bak çok sertliğe izin veriyorsun. Ben de sert olacağım şimdi.
With some danger.
Çok iyi pas.
And here's the shot. He's blocked it.
Toparlan hemen. Toparlan Mori. Şutun geçmedi, toparlan.
Well, the referee has signalled for half-time, and it's 1-0 here.
İlk yarı bitti. 1-0 öndeyiz. Kötü futbol oynadığımız söylenemez.
Well, that's half-time.
Savunmada açık verdik.
I know how hard they work on their defending, this team.
Galatasaray'da bu açığı affetmedi. Ama ofansif anlamda bir şeyler yapabilecek bir pozisyondayız sanki.
It's Galatasaray leading at the halfway stage of this match.
Gol yiyebiliriz ama atacağımıza da inanıyorum.
Nordin Amrabat.
Bas şuna.
Here's the cross. It's a goal from the header.
Yani siyahi bir futbolcu olarak kas gücün ve zıplama gücün yüksek olması gerekirken o topu Umut'a
Fantastic football, really, to lead to a goal like that.
Well, it was a great delivery into the box from that left-hand side.
verdin ya. Ben sana bir şey demiyorum.
It's where they look dangerous.
Well, it was just perfect from the delivery to the finish. Top marks.
Funes Mori.
Ya Mori atacağım pasa, yani atacağım pasa gerçekten tenezzül etme bundan sonra.
And now he's looking for some support. They're looking to make the change now as quickly as possible, the home team.
Aynen bir kontratak yaptırtmadılar adamlar bize ya. O nasıl geliyor fizikli, nasıl fizik, nasıl kondisyonlu bu adamlar? Nasıl bir kas gücü bu ya?
Felipe Melo.
Vallahi takımı Afrika'dan yapacağım bir dahakine. Hiçbir şey yok, ağlamayın. Ha bunlar ne kadar kötü paslar arkadaşlar. Ne olur iyi pas atın ya.
Felipe Melo.
Ne olur yalvarıyorum size, güzel paslar çıkarın artık.
Umut Bulut. It got to be. Pushed back into play by the goalkeeper. Alan Smith, a lovely headed pass.
Vur! Ama ol artık at zaten, tek pozisyonumuz olmuş bu ya.
Chance for it.
Sen de izin var, kornere çıksın var. Ne bu hırs ya?
Now a throw. The shot.
Aman Laval. Aman Laval.
Didn't get much time to see that, the goalkeeper. Good save. That's going to be a corner. Well held by the goalkeeper.
Çok kötü kornerdi. Çok kötü korner. Çok kaleciye kullandım. Bunları çalışmadık mı? Gördük, hakem bayrağını kaldırdı.
The players haven't put the ball out. They're playing on, but the referee said no.
Oh, bir de adamın sakatlandı arttı. Uzatmalarda oynarken. Ömer burada oynayabiliyor mu? İyi gel burada oyna.
He's worried about the player, and he stopped the game.
Forvet'te çok bir şey yapmadık. Bari belki burada bir şeyler yaparız.
Well, there's some etiquette to be observed here at the drop ball after the injured player has gone off.
Ya ne atıyorsunuz oğlum? Neyin centilmenliği bu? Adam senin arkadaşının ayağını kırdı, ayağını.
Well, the game has run its course here. And there's the final whistle.
Galatasaray maçının ardından sıradaki maçta gördüğünüz gibi Trabzonspor'un maçı. Biz bu sırada 13. sırada kadar düştük. Laval sakat. Hürriyet'i oraya çekip Laval'ın yerine Ömer Şişmanoğlu'nu oynatacağım. Erman Kılıç yok mu yedeklerde ya? Şişmanoğlu'na bir şans daha vereyim bari diye bir içimden geçirdim. Ama pişman olacağım gibi bir his var içimde. Neden Şişmanoğlu'nu orta sahada kullandığımı da açıklayayım hemen. Çünkü orta sahadan çok bindirme yapıyoruz. Orta sahadan çok fazla bindirme yapıyoruz. Bu bindirmeleri de Şişmanoğlu ile beraber, biliyorum komik geliyor size de ama belki Şişmanoğlu bu bindirmelerde bir ekstra katkı sağlayabilir. İçeride oynuyoruz.
Welcome to EA Sports live coverage of this matchup.
Trabzon maçı, yağışlı bir hava var. Cardozo gibi etkili isimleri var. Yani oha, Cardozo var adamlarda ya.
With your commentary team of Martin Tyler and Alan Smith.
Hiçbir şey yok. Ağlamayın, sızlamayın. Sert bir futbol oynayacağım bundan sonra.
Utur Ozturmek.
Ama kadro kalitesi olarak kaliteli oyunculara sahip.
Constant. Found his teammate well. And they've scored.
Ve hemen kaliteli oyunculara sahip olduğunu da gösterdi.
Ruled out here. It was offside.
Well, the lad took it well, but quite rightly the linesman flag goes up.
<laughs> Ay, offside oldu Allah'tan. Geç de olsa. Ben de bir kıllandım yani. Her dakika 3'te hemen gol yeseydim buradan benim sadece sinirimi görürdünüz.
Funes Mori.
Yani kendi benliğimi falan vücudumu görmezdiniz yani.
Pass back. That's lovely.
Bayağı tüm vücut sinir halinde nüfuz ederdik.
Sissoko. This attack.
That's offside.
Ne offside'ı ne oldu ya?
The referee has stopped the play as soon as the flag went up.
Rakipten geldi top. Kim offside? Sissoko mu offside? Anlamadım ki. Topu attım ben. Adam kafayla vurdu. Mori geldi aldı. Yani Mori'ye verdiysen offside'ı topu kafayı vurduktan sonra top yön değiştirdi yani.
Particularly the strikers that they've got who aren't really at their sharpest.
Koş oğlum. Çektin o topu. Ama
This is a chance from the free kick.
ne oldu? Ha, faul dışarıdaymış ya. Bir an penaltı şeyiyle heyecanlandık ama. Topu en iyi Angelo mu vuruyor yani? Bence bu mesafeden
And that will be a goal kick.
menüden çıkmaya çalışıp da yuvarlığa basarken free kullanıp da hayatımda yakaladığım, ben hiç bu mesafeden
The replay again of that wonderful piece of skill.
Well, I don't know which way to turn now.
free atmadım Eskişehir'le derken bunu yapabilmem gerçekten de yani kısmetimin, şansımın, basiretimin bağlandığını gösteriyor yani. Güzel. Orada bir faul var. Orada bir sarı kartlık hareket var ama hakem umarım avantaja bıraktığı pozisyona sonrasında sarı kart verecektir. O pası ver. Aa, Tarık Çamdal senin nasıl bir topçusun ya?
Gone out for a throw-in.
Nasıl futbol anlayışın var senin ya? Şu pası nasıl veremiyorsun Erkan Zengin'in önüne?
Cards out here from the referee, going back to the earlier incident.
Yuvarlayacaksın gidecek o pas ya.
Yeah, good play from the ref. He gave that move a chance to develop, but it came to an
Kimlerle futbol oynuyoruz anlamıyorum ki.
Here, 5 minutes of it. Zengin.
Koş. Ya Erkan Zengin senin çevireceğin topa ya.
That ball's gone flying away.
Senin çevireceğin topa be.
Wasted position. Replay on that yellow.
Etkili baskı olan taraf biziz. Trabzon az geliyor, öz geliyor. Ama sonuçta top üstünlüğü, top hakimiyeti şu an bizim takımda.
Zengin.
Çok iyi çalım.
The opposition back off. They could be in trouble when the ball gets to here. Here's the cross.
Mori. Sissoko bir o topa dokunsun. Hoca bitirme hoca. Hadi Ömer.
Into the face of the opposition. Well, we enjoy seeing.
İlk yarıyı bitirdi yani.
So it's half-time and we're still waiting for that first goal.
Of, o karambolde ilk yarıyı bitirdi.
Half-time.
Etkili futbolumuzu ikinci yarıda sürdüreceğiz. En azından öyle umut ediyorum.
Kick off for the second half.
would be another. Let's hope for better.
Funes Mori.
Sissoko!
He must have thought that he was going to get the glory at the end of it.
Yapma oğlum be.
I think after that, he's
Yapma oğlum. O nasıl kötü bir pas Özgür Çek.
They've got the ball in the middle of the pitch here.
O nasıl kötü bir pas.
Constant.
Özgür bu golü yersek takımda ilişini keserim. Çıkışını alırım muhasebeden.
Single. Constant!
Sen ne yapıyorsun kaleci, gereksiz triplere girmişsin.
Keeper kept it at 0-0.
Son anda çıkarıyormuş gibi. Hiç de o kadar sert vurmadı adam. Gene kim sakatlandı? Ya gittiler en iyi defans oyuncumu sakatladılar. Akaminko'yu sakatladılar ya. Öyle bir kafa vuruşu var mı adam?
Trabzonspor will have a corner now.
Hem faule çıkıyor hem kaleciye gereksiz tribe sokuyor. Her yerden falso kafa vuruşu yani. Her yerden.
And that's a very good...
Çıktıysan alacaksın o topu. Hadi çıkalım. Biz kimiz ne? Biz kimiz? Kontratak bizim neyimize? Ya o nasıl çirkin bir pas? O nasıl bir kötü bir pas?
It's going to be his throw here.
İnsana kontratak çıkartamıyorsunuz bile insanı kontrata.
Strong challenge.
Şu aradan kaçacak mısınız?
Gone out to the wingman. Wants to get at him, and he's got past it. Here come the support.
Erkan Zengin yapma Erkan Zengin.
They're desperate to try and change this game. It's been level, and now they're pushing on, looking for the goal that will take them in front.
Bir an önünü boş buldu. Kolman çıktı, Özel girdi. Tehlikeli bir ayak. Ama biz o ayak kırmasını biliriz.
And it's presented to the player.
Aman. Aman.
Dangerous moment. Got to be. And he's put it in for the goal.
Yapılan bir hata ya. Yapılan bir tane hata. Bir tane hata.
And yes, he has stroked it into the roof of the net, but maybe the keeper should have got a hand to it.
Promising position now. They're leading Trabzonspor. Funes Mori. Well, they have scored, and congratulations to them for that. And he goes for goal! Well, that's a lovely piece of skill. Here's the shot.
Vuruşa bak. Gözünü seveyim ya.
This could be a key corner.
Vuruşa bak. Neyse kornermiş.
We're right in the dying minutes. Gone in strongly.
Ömer Şişmanoğlu o topu kontrol edeceksin de o golü atacağız bize.
Here's Malouda.
Topu çevirdiler, maçı bitirdiler ya. Ucuz bir şekilde maçı bitirdi adamlar.
Referee has put here, and it has finished in the end 1-0.
Taktiğimi denemek için yeterli şansı bulamadım çünkü Kasımpaşa'nın bile kadrosu iyiydi yani. Onun üzerine Galatasaray'la oynadım, onun üzerine Trabzon'la oynadım. Yani sanki böyle bir boşluk olsa bir insan evladı bir takımla maç yapsam yeneceğim ama dur bakalım, Balıkesirspor'da şansımızı deneyelim bir de. Tabii bu sırada sakatlıklar da illallah dedirecek cinsten. Akaminko ile Laval'ın sakatlığı beni nasıl etkileyecek merak ediyorum. Balıkesir deplasmanından artık bir galibiyet istiyorum. Kırmızı formayla sahadayım bu arada.
Matchup.
İki maçtır beyaz forma giyiyorum.
He's not been in good form at all, Alan, has he?
Şaşırmayın siz de.
But
O pası da ver. O pası da ver, bu iş bitsin. Hadi.
Sissoko. Well, the attacker is now spoilt for choice, really, in terms of...
Aman aman aman.
Oh, in goes the cross. It could be in here. Great clearance.
Kaleye vursa goldü. Kendisi çok enteresan bir tercihte bulundu. Bu beni sevindirdi bu tercihiyle.
Sissoko.
Koş. Koş Serdar. Koş oğlum. Koş oğlum.
Great chance. Here's the chance.
Harika bir vuruş Serdar.
How has he done that?
Harika bir vuruş. Herkes geç.
He's big up his teammates for that. I mean, at the moment, they're far from happy.
Süper bir dribling. Müthiş bir vuruş yani. Taraftarlar hala konuşuyor. Top yanlarına gelmiş, onu konuşuyorlar. Topla birebir tartışıyor taraftarlar şu an. O kadar iyi bir şut.
What a good challenge by the defender. And hits it.
Ha, Sissoko.
Is how close they came to getting the lead.
Bir açığı bulunca bir zorladı Sissoko. İyi denedi, iyi denedi. Kızmıyorum, iyi denedi. Zaten gol, sanki çok gol atabiliyormuşuz gibi. Bir de Sissoko'nun uzaktan vurmasına kızacak halim yok. Ömer Şişmanoğlu harika paslarına bir yenisini daha ekledin.
Andre Santos.
Seni bu yüzden tebrik ediyorum. Alnından öpüyorum.
Excellent positioning and the opportunity here, in with a chance.
Aman Mori, aman Mori ya. Onu düzgün vur. Zıplayalım, ayağa kalkalım burada, coşalım artık.
That's
Bir dedim bir vurayım, güzel geldi ama.
It's a quick break, got to be. Well, kept the shot out, it's still in play.
Aman, aman kale. Aman kale, biraz daha dayan. Hadi Özgür. Bravo.
And the player working hard to stay in possession.
Ona değil, ona değil. Ne kadar geriye oynama meraklısınız ya.
Sissoko. Funes Mori. And the shot's on. It's the wrong side of the post, but only just.
Artık şunu atalım artık Ömer Şişmanoğlu. Atalım şunu artık. Bu yüzden seni orta sahaya koydum. Bu vuruşları yap diye. Gerçi sen forvette de bu vuruşları yapamıyordun ama. Haydi Ömer. Ömer şu dengeni bir sağla artık Ömer. Kaç yaşına geldin ya?
Bobbled through, easy for the goalkeeper.
Yalpala yalpala yürüme artık. İkinci yarıdan da umutluyum.
And we're off for the second half.
Gol bulabileceğimiz yönünde. Çok iyi Mori. Orada çekti ama.
Keeps it going. He's got space.
Ömer artık bir tanesini at.
Another opportunity wasted by this team.
Gözünü seveyim, bir tanesini at. Bir tanesini.
It's still level in the match.
Devre arası kesin transfer var. Kesin bir tane yırtıcı forvet, mırtıcı forvet, bir şey forvet alacağım yani. Artık yırtar mı, diker mi, bağlar mı bilmiyorum. Bir şekilde bana o goller atacak o adam.
And the cross coming in. And looking for the lead. Well, it's a goal kick, but very close. So they've lost the ball.
Çok iyi.
Great chance. In with a chance. And the goalkeeper has done well to stop that one.
At artık o plasayı, at artık bitsin bu iş diyecektim. At artık.
Well, he slipped his man. Got to be.
Aman Mori be, aman Mori be. Daha bu kaçıncı pozisyonumuzu yakalayacağız?
Lack of effort. It's still level.
Bir oyuncu değişikliği.
Şişmanoğlu'nun yerine Erman'ı değerlendireyim istedim. Belki driblingle bize pozisyonlar çıkarabilir. Çünkü Şişmanoğlu'nun hiçbir etkisini görmedim maçta şu ana kadar. Ermanoğlu yap bir şeyler. Formanı kap. Ermanoğlu diyorum Şişmanoğlu diye diye. Aferin Erman. Koş.
This could be a chance. Here's the chance. Won by the goalkeeper.
Onu bile atamıyoruz. Onu bile atamıyoruz.
Well, you fancy the striker in that situation, but the keeper.
Ne kadar çok gol kaçırdık bu maç.
And in goes the cross.
Ah! Ah, yapma bunu.
Off the crossbar.
Şans bugün bizden yana değil arkadaşlar. Şans bugün bizden yana değil.
And it's presented to the player by the opposition. Serkan Yildirim. In with a chance. They've got a goal, and it's put them in front in these dying minutes here. Great time to score. Best time to score. Game almost over.
Just when we thought there wasn't going to be a decisive strike, we've got one here.
Let's see the replay now.
Well, no wonder his teammates are jumping on him. He's the hero of the day. He's the man that's won it, I think.
Options on the bench, of course. What a goal and what a time to get it.
Well, the crowd has gone mad here because they know, I think,
And there it is. It is over.
Enis istifa, Enis istifa.
to watch on from the sidelines, but no.
Chance from the pass. Got to be. But it has hit the goalkeeper, but it's deflected into the net. Well, that was brilliantly put together, that move, and the finish was fantastic.
It certainly was, Martin.
It's good vision to be able to switch the play there. Sissoko. And he shoots. Made the save, but the ball's still there. And he's put it away beautifully. A terrific goal.
Well, the keeper's pulled off a really good save, but that's when he needs...
What a chance here. Got to be. Puts his trademark on the match.
Well, he's been playing some...
So the goalkeeper's going to get a chance to show his distribution now. It's going to be his ball.
In with a chance. It's a goal for Eskişehirspor.
Gol be! Gol!
And he's just decided to put his foot through it. And does he get lucky? I prefer to say that he's...
He's got space. Got to be. Well, time's the enemy here. And they
Bu sefer güzel bir frikik kullanacağım.
free kick into the wall.
Tersten giren baraja çarpma girmedi.
They've got a corner now.
Keyfim yerine geldi açıkçası 3-1'lik skorla. Maçı böyle bitireceğimizi ümit ediyorum.
And he's in there with a header. The keeper really stretched and he's made a fine diving save.
Hatta mümkünse dördüncüyü de atalım istiyorum. Dördüncüyü de dayayalım istiyorum.
Save Funes Mori. Spot on with the pass. In with a chance.
Penaltı. Verdi İtalyan penaltıyı.
Oh, that's a penalty.
Türk.
Well, that's risky going in like that.
Biri verdi.
Well, it is. He saw the ball and he thought he could win it, but just a fraction off.
Üf. Kart istiyorum. Kart, kart. Attım bunu. Attım bunu.
Well, the corner put where the goalkeeper wanted it, really. That's not the best idea.
Çok iyisin Mori.
Challenged quickly by the opposition. Great chance.
Çok iyisin Mori, çok iyisin.
Here's a shot. Well, this is a way to get going again now, isn't it?
Çok iyisin, sen çılgınsın.
One was ending the drought, but he's off and running.
Sen çılgınsın Mori.
He's on a run now with his second.
Yeah, London buses spring to mind, don't they?
Sen tam bir çılgınsın.
And he looks a different player out there now.
You don't often in games get the opportunity like this, Alan. I'm sure you remember from your own playing days when you're so far ahead and you can actually just relax and...
Bu sezonun intikamını alıyoruz be. Bu sezonun intikamını, hırsını çıkarıyoruz be. Sayın Fatih Çınar, Funes Mori'nin kiralık olduğunu hatırlatmış bana. O yüzden bir satın alma gibi düşüncemiz olduğunu mu soruyor? Yani bonservis bedelini almaya çalışacağız mı diye soruyor Funes Mori. Yani Funes Mori kiralık. Kiralıkmış. Evet. Funes Mori kiralık mıymış lan? Oğlum niye söylemiyorsunuz Mori kiralıkmış diye? Ben de en güvendiğim adam benim Mori. E niye söylemiyorsun Mori kiralık diye? Rezil oldum şimdi ben burada. Ben Mori'yi bizim takımda zannediyorum. Hayırlısı neyse o olsun. Alabiliriz de almayabiliriz de. Uzun bir aranın ardından gelen bu galibiyet özellikle 5-1 gibi bir skorla vallahi kan pompaladı tekrar damarlarıma.
Well, an excellent display by the winners here. The referee has...
Geçen maç çünkü yani yıkılmıştım. Geçen maç tam anlamıyla yıkılmıştım son dakika golüyle ve çok saçma bir gol yemiştik gerçekten de. Fenerbahçe'yle beraber kalmış. Sanki birinciliği oynuyormuş gibi niye Fenerbahçe beraber kalınca seviniyorsam. Birincilikten çok uzak bir noktada 13. ligdeyim ama hala umutluyum. Hala iştahım var. Hala agresifim. Yoksa değil miyim? Yoksa Türkiye Ligi'nden çıkmak için bir şans mı elde ettim? İngiltere Ligi'nde Cardiff City'de mi oynasam? Güney Afrika'nın antrenörlük teklifini kabul ettim bu arada. Güney Afrika'yı çalıştıracağım bundan sonra. Ama o ülke bazında. Kulüp bazında ne diyorsunuz? Eskişehir'den devam mı edelim? Cardiff City ile ilerleyelim mi? Cardiff City mi, Eskişehir mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu hayati kararda bana yardımcı olun arkadaşlar. Cardiff mi, Eskişehir mi?